Mehmet Yalçın Yılmaz, size sorayım. Şimdi Trump'ın büyük ihtimalle önümüzdeki dönem aday olacağına dair işaretler var.
Hı hı.
Çok ciddi işaretler var. Ya her yerde bir eskiler mi geliyor hocam? Lula geldi Brezilya'da.
Evet.
İsrail'de yine böyle. Amerika Birleşik Devletleri'ne yine Trump gelebilir deniliyor. Ama ABD'de ne değişti bu 2 yılda? Biden neyi yapamadı?
Eskinin kıymetini bilmezler. <laughs> Sonra da çok ararlar.
Ararlar hep dedim.
Evet. Şimdi tabii Trump döneminde şunu kabul edelim. Amerika'ya dönük önemli politikalar atıldı. Önemli, yani Büyük Amerika dedi bir kere.
Evet.
Amerika'nın sermayesini ve yatırımlarını içeri çekmeye çalıştı. Dışarıya giden çok ucuza maliyetli işlere dönük hamleler koydu. Dedi ki fabrikanızı buraya taşıyın. Güney Asya'da şurada burada dolaşmayın. Fabrikalarınızı buraya getirin dedi. Ve Amerika'da istihdamı önceleyen bir politika güttü. Ve Trump aslında Amerika'da bir başarı gösterdi.
Ekonomide çok başarılıydı değil mi en azından en son işsizlikte?
Bunu kabul edelim. <clears throat> Ve özellikle dünyadaki krizde de daha mantıklı davrandı. Yani ticaret savaşı ile iktifa ediyordu. Çin'e vergiler koydu. Çin'in Amerika'ya getirdiği mallara vergi koyarak Amerika'nın çıkarlarını düşündü. Bir tek pandemi sürecinde Trump hafife aldı işi ve orada kıl payı da kaçırdı.
Benim çok onayladığım bir politika izledi. Ben de öyle.
Kıl payı da kaçırdı. Şimdi Biden döneminde ise şu savrukluğu görüyoruz bir kere. Küresel siyasette bir ciddiyetsizlik söz konusu. Yani Rusya'yı durduramadı, diplomatik olarak bir mücadele söz konusu değil. İçeride de çok ciddi bir gelir kaybı yaşıyor Amerikalılar. Bir yandan da dolarda bir faiz artırımı söz konusu. Fed güçleniyor ve bu bir resesyon riskini de dünyaya getiriyor. Fakat pratikte Amerikalılar bugün şunu düşünüyorlar. Eski rahatlığımız yok. Trump döneminde mali destekler de alıyorduk. Haftalık pandemi dolayısıyla işsizlik fonumuz avantajlıydı. Şu anda zor durumdayız diyorlar ve çok pragmatik bir karar verecekler yarınki sandıkta. Buradaki tablo <clears throat> Senato'yu da etkileyecek. Senato'yu da etkileyecek. Böylelikle Biden zaten şu anda yönünü bulamıyor. Konuşmasını biliyorsunuz tamamlayamıyor. Kongre salonunda ölmüş insanlara selam veriyor hatırlayacak olursanız.
Evet.
Ve çok ilginç şeylerle biz karşılaştık.
Daha iyi.
Şu özellikle son bir senede. Şimdi bundan sonra bir de topal ördek sendromu olursa Amerika için çok iyi günler görünmüyor açıkçası. Amerika gibi böyle bir ülkede başkanın zayıf olması Neyi doğuruyor? Ülkedeki başka vesayet odaklarını, Pentagon'un elini güçlendiriyor, ülkedeki çeşitli lobilerin elini güçlendiriyor ve bu dünya için bir kriz haline geliyor.
Biden onların o koalisyonun adayı değil mi zaten? Yani bir karakter olarak konuşmuyor da sanki birilerinin sözcülüğünü yapıyor. Yani bir işte bahsettiğiniz Derin Amerika mı dersiniz, Pentagon mu dersiniz,
Tabii.
Çok net herhalde küresel savaşı <clears throat> tetiklemek isteyenlerin ortak ismi Biden'dı.
müesses nizam mı dersiniz?
Bu zayıf <clears throat> karakterde şu anda dünyada bir düzensizlik meselesi var. Buna bir adım atamıyor. Göçle mücadele, sağlık politikası mesela Amerika'da insanlar mağdur. Sağlık sigortalarını yatıramıyorlar. Sigorta primleri çok yüksek ve bir ambulans çağırıyorsunuz 3000 dolar yani.
Evet.
Çok anormal paralar. Dolayısıyla Amerikan seçmeni yarın Trump'tan ümitle Cumhuriyetçi Parti'ye oyunu verecek gibi görünüyor.
8.000 dolar.
Cumhuriyetçiler içine sindirdiler mi peki? İlk seçimlerde Trump'ı da Cumhuriyetçi göremiyorduk Biden karşısına çıktığında. Sanki Cumhuriyetçi Parti'nin içinde ayrı bir karakter gibiydi. Bu süreç Cumhuriyetçileri konsolide etti mi Trump etrafında?
8.000 dolar.
Klasik cumhuriyetçilerin biraz dışındaydı Trump, o iş adamı kimliğiyle.
Evet.
Ama demokratlar da enteresan bir şekilde neokon etkisinde kaldı. Yani orada da hani bir teşbih yapacak olursak buradaki <laughs> altılı masaya, orada da ilginç müdahaleler var.
Ama bütün dünyada sol küreselcilerin yanında duruyor.
Evet, yani o kimlik değişimine siyasal alanda biz tanık olduk. Şu anda cumhuriyetçiler eğer Trump'ı da aday gösterirse Trump'ın şansı çok yüksek. Ama burada özellikle ben şunu vurgulayayım.
İki tane
Bakın bu sistemde adayınız bir yıl önce belli oluyor ve adayınız harıl harıl çalışıyor.
Yıpratmasınlar diye açıklamamazlık etmiyorlar yani.
Evet. Yani bu sistemi anlamak lazım. Türkiye'de hala anlatamadığımız başkanlık sistemi, başkan projelerini, planlarını parlamentoya sunar. Parlamentonun desteğiyle mali olarak bütçesini geçirir ve uygular. Şimdi Türkiye'de hala muhalefet adayını belirleyemedi. Yani şurada kaldı 6-7 ay. Bir takvim kaldı. Aday belli değil, plan belli değil, program belli değil.
ama punto tamam.
Onun için Türkiye'de biz punto ve marjlar, Ali Bey yani orada bir şey yapmış.
Tamam. <laughs> Punto evet.
Sayfa ayarlarına takılmış ama burada Türkiye için önemli olan konu şu.
Evet.
Türkiye eğer sağlık harcamalarında, savunma harcamalarında, milli eğitimde bir adım attığı zaman Başkan Erdoğan bunun bütçesini parlamentodan onaylatmalı. Şimdi burada Parlamento buna direniş gösterirse ve bu onayı vermezse ancak enflasyon nispetinde bir artışla projesini gerçekleştirebiliyor. Bu da ne oluyor? Türkiye'nin büyük vizyonunu, büyük projelerini engelliyor. Pandemideki yapılan harcamaları düşünecek olursak ya da bugün işte açıklanan doğal gaz destekleri, elektrik faturalarına vatandaşa yapılacak, yarın hesaplara yatırılacak maddi destekler. Şimdi bunların olması için bu parlamento aritmetiğinin de başkanla uyumlu olması lazım.
Başkanla uyumlu olması lazım.
Milletin bu yarınki seçimi ve Amerika'nın yaşayacağı günleri iyi takip etmesi lazım.
İyi kıyaslamak, iyi takip etmek lazım.
Özür dilerim, buyurun.
Hemen
Söyleyecektim, Ron DeSantis, yani bu Florida'nın valisi 2024 için Cumhuriyetçiler aday gösterecekler. Yani Trump'ın biraz işi zor. Miting yapıyor tabii ki kendi ismini sokakta.
sokakta sürekli mi?
Texas valisi çok önemli. İkisi ve bir de Trump yani.
Ama Trump'ın karizmasının yanında ezilmezler mi hocam?
Yani Trump'ın, ama tabii Trump'ın biraz evvel söylediği konu çok önemli. Yani bu bütünleştirici tarzda. Çünkü şimdi bakın şundan endişe ediliyor. Yani bütün Amerikalılarla konuşuyorum. Bir kere social security dediğimiz o olay yani çok önemli.
Sosyal güvenlik.
%25'in altında insanlar şeyini yaptıramıyorlar. Yani sigortalarını yaptıramıyorlar. Burada istediğiniz hastaneyi seçiyorsunuz falan filan. Gidin de Amerika'da yapın. Ben 4 saat çocuğumu getirdim yıllar önce. 4 saat acilde bekledim. Uçaktan pilot verdi, dedi ki mutlaka acile gitmek. Tamam acile gittik. Hemen JFK'nin yanında 4 saat, ondan sonra çektim aldım çocuğu götürdüm. Yani her şey Amerika'da güllük gülistanlık falan değil. Çoluk çocuk falan öyle ifade ediliyor. Ama değil, yani onu söylememiz lazım. İkincisi bakın, eğer topal ördek olursa mahkeme başkanlarını atayamazsınız.
Evet.
Yani bunları yapamazsınız. Sonra maaş alamaz Amerikan memuru. Yani bu devamlı vetolarla. Çok can sıkıntıcı ve dış politikaya önemli bir darbe yapılır. En son olarak da şunu söyleyeyim. Ukrayna'ya yardım askıya alınır.
Bu konudan Eray Hoca'ya geçeyim. Eray Hocam şimdi seçmenin refleksinde genel eğilim biraz cumhuriyetçilerden yana gibi görülüyor. Her şey bunu gösteriyor. Anketler, yorumcular bunu söylüyor. Bu ABD'nin ikircikli politikası Ukrayna'da seçmen üzerinde etkili olmuş olabilir mi? Çünkü Ukraynalılar diyor ki çok yani ne bir destek var burada, battaniyelerle oturuyoruz, büyük sözler verildi, Rusya'nın üzerine salındık ve bu hale geldik diye. Bir de şimdi iç siyasete de getiriyor konuklarımız mevzuyu. Kılıçdaroğlu da ABD'ye gitti. Burada herkes şu yorumu yapıyor. Az önceki konuğum da bunu söyledi. İşte akıl almaya gidiyorlar oradan. Biden muhalefeti destekleyeceğim demişti. Onlarla görüşüyorlar falan diye ama ABD'de şu an anladığımız kadarıyla demokratların kendisi zor durumda. Nasıl okuyorsunuz bu tabloyu?
Şimdi demin şu çok önemli bir cümle. ABD'de ara seçim sonrası ortalık karışacak mı?
Karışacak mı?
Doğrudan kitabın ortasından konuşayım.
Ne güzel.
Karışacak efendim. Öyle görünüyor.
Böyle cevapların hastasıyız, ortasından <laughs> konuşan.
O karışacak. Yani nasıl karışacak? Ben biraz daha şey yapayım. Farklı bir bakış açısıyla. Şimdi bir kere Cumhuriyetçilerin hem Senato hem de Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu elde etmeleri iki anlam taşır. Bir, Donald Trump başkan olacak demektir.
Evet.
Yani şimdi bu Donald Trump'ın önünü açar. Tamam. İki, dış siyasette şu an küresel aklın uygulamaya çalıştığı o üçüncü küresel kapışmayı sağlayan mücadele, büyük grand konflikt dediğimiz, yani büyük mücadeleyi, çatışmayı öngören politikası bir anda değişebilir.
Büyük çatışma.
Hakikaten çok enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Bakın şu an dünya bir üçüncü dünya savaşına hazırlanıyor. Her yerde o küresel kırılmaları görüyoruz. Son bir yıla bakalım. Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırısı, Karabağ zaferi, arkasından Afganistan'da Taliban'ın yönetimi ele geçirmesi, Kazakistan olayları, Özbekistan olayları, Ukrayna Savaşı. Yani ne kadar, bak çok kısa zamanda tarih ne kadar hızlı aktı.
Evet.
Ondan sonra gıda ve enerji krizleri filan. Hakikaten her geçen gün azalmasını beklerken çok daha büyük küresel kırılmaların ayak seslerini duymaya başladık. Şimdi bunu zorlayan Amerika'daki işte şu anki demokrat dediğimiz, yani küresel aklın temsilcisi olan Biden ve tayfası, öyle diyelim. Ha, buna karşılık cumhuriyetçiler, onlar da ulusal kanadın temsilcisi durumundalar. Yani daha ilk gün Donald Trump seçimi hileyle kaybettirilince, bunun altını çiziyorum çünkü yarın Donald Trump başa geçtiğinde bunun tekrar bu mahkeme dosyaları şunlar bunlar açılacak.
Evet.
Yani bunlar yeniden dökülecek ve artık aleni yani. Şimdi bakın her şeyi kılıfına uydurabilirsiniz, bürokrasiye uydurabilirsiniz ama toplumun vicdanını uydurabileceğiniz bir kılıf yok. Yani Amerikan toplumunun vicdanı <coughs> Donald Trump'tan yani. Görünen o. Hal böyle olunca kısa vadede aslında içeride de çok önemli bir kırılma yaşayabiliriz. Bunu daha önce biz söylemiştik yani. Hani şey olur, bir kere Donald Trump'ın yeniden başa gelme ihtimalinin yüksek olduğunu söyledik. Daha İkincisi de Kasım ayında Biden'ın gidebileceğini söyledik.
Evet.
Joe Biden başkanlığı bırakabilir. Bırakmak zorunda kalabilir. Yerine Kamala Harris 2 yıllık bir süreç içerisinde ABD'yi yönetmek için görevlendirilebilir. Yani bu kuvvetle muhtemel. Peki neden?
Yani Biden'ın akli melekelerini yitirdiği, işte kontrol melekelerini yitirdiği, başkanlık yapamayacağını bilmiyorlar mıydı? Biliyorlar tabii ki. Şimdi bakınız, şu ana kadar geçen süre bir hazırlık süresidir. Dış politikada, Amerikan dış politikasında bir hazırlık süresidir. Asıl bundan sonra ki 2 yıllık sürede ne olacaksa olacağı öngörülüyor. Çok önemli gelişmeler öngörülüyor. Bakın,
Yani müesses nizam o zaman mı gaza basacak? Asıl programın ikinci dönem mi uygulayacak?
evet, asıl bu Kasım ayından sonra muhtemelen tahminimiz...
Seçim mesela kaybederlerse parlamentoda, ağırlığı senatoda, Temsilciler Meclisi'nde topal ördek olurlarsa nasıl uygulayacaklar o planlarını?
Evet, çok güzel. Şimdi burada şöyle bir durum var. İşte aslında plan Kamala Harris'in başa getirilip daha radikal, daha çatışmacı, örnek veriyorum Tayvan. İşte efendime söyleyeyim Tayvan'ın aynı Ukrayna gibi Çin'le arasında bir savaş çıkarılması, Doğu Türkistan'ın aynı şekilde Çin'in aşırı güç kullanmasını sevk edilmesi, yine Hong Kong'un Tayvan benzeri bir şekilde yeni bir Ukrayna yaratılması vesaire. İşte İran'a daki olaylara bakın, İran'da cin şişeden çıkmış durumda. Çok ifade edilmiyor ama yani İsrail'in nihayetinde İran'a müdahalesi gibi bir durum söz konusu.
Evet, ona da bakalım.
İsrail bu noktada hazırlanıyor alttan alta. Çok kimse bunu dillendirmiyor. Biz söyleyelim burada.
Evet.
Yani İsrail'in bir hazırlığı var yani. Bakınız yani İsrail ve ben bunu 2 yıl önce akşam Kom.tr'de de yazdım. Merak eden açıp okuyabilir. Bir gün gelecek İran'daki olaylara bağlı olarak İsrail doğuya doğru genişleyecek demiştik. Yani şimdi bakın bu adamlar mecliste karar aldılar İsrail ve bir olası artık herhalde İran'daki iç dengelerin değişimine bağlı olarak bir müdahale. Şimdi hepsini toparlarsanız şöyle bir durum var. Yani burada en son bir işaret daha var. Onu da söyleyeyim de ondan sonra asıl yoruma geçeyim. NATO Genel Sekreteri Türkiye'ye gelecek biliyorsunuz. Gelmeden, evet, şöyle bir şey söyledi ama gelmeden önce.
Geldi.
Dedi ki artık dedi İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üye olma zamanının geldiğini düşünüyorum. Şimdi NATO Genel Sekreteri, soy ismi uzun, Stoltenberg, <laughs> Jens Stoltenberg, tamam mı?
Stoltenberg.
Yani neticede bakın küresel aklın bir şeyidir, uzantısıdır, terminal ucudur. Küresel aklın, yani Amerika'daki demokrat aklın diyelim.
Ama Türkiye ile ilgili çok hakkaniyetli açıklamaları da oldu hep yani
Efendim bak,
Evet.
hatırladım.
tamam şimdi mutlaka.
Çok çok.
NATO'culuk yapmayın burada ama <laughs> falan diyerek.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var yani. Burada bir zamansal baskı var bakın. Şimdi bunu NATO Genel Sekreterinin söylemesine sebep nedir?
Zamanının geldiğini düşünüyorum. Niye alınmak isteniyor İsveç ve Finlandiya NATO'ya? Rusya'yı çevirmek için ya. Yani şunu demek istiyor NATO Genel Sekreteri. Rusya'nın kuzeyden çevrilmesinin, kuşatılmasının zamanı geldi diyor aslında. Boş verin gerisini. Bakın üstündeki köpüğü atın. NATO'nun Rusya'yı çevirmesinin zamanı geldi. Bakın hiç uzman olmaya gerek yok. NATO Rusya'yı çevirme zamanı gelmesi ne demek? Çevirirse ne olur efendim? Savaş olur ya. Başka ne olacak yani? Kuşatma ne demek? Yani demek ki kontrol, önce belki kontrollü, daha sonra kontrolsüz bir çatışma öneriliyor.
Cephe arıyorsa şu an Ukrayna'da cephe var yani cephe açmaya.
Evet. Yok, hayır efendim, olur mu Avrupa'da ölen bir tane Amerikan askeri, bir tane Ukrayna'da ölen bir tane İngiliz askeri, Alman askeri var mı?
Yok da hayır, İsviçre'de İsveç'i açsa ve Finlandiya'yı açsa yani saldırmak için yer mi arıyor?
30-40 bin
Orası mı Rusya'nın çıkış noktası da orayı kapatmak istiyor?
evet, stratejik olarak kuzey çıkışı orasıdır. Ve çok önemlidir. Özellikle Finlandiya İsveç'e göre daha önemlidir. Finlandiya'nın yaklaşık 1100 kilometrelik o sınır hattı ince bir dar bir ülkedir biliyorsunuz. Oralarda konuşlandığı zaman bakınız Girit'ten Finlandiya'ya kadar tutun stratejik bir kuşatmaya Rusya'yı aldığı anlamına gelir. Yani dolayısıyla burada bir hazırlık var. Şimdi bu hazırlık bu 2 yıl içerisinde bir şekilde bir aksiyona geçmesi öngörülüyor anladığımız kadarıyla bu küreselci akıl tarafından. Hal böyle olunca tam da Kamala Harris işte bu dönemde getirilmek isteniyor eğer olursa. Şimdi burada soru şu. Yani mecliste hem senatoda hem de temsilciler meclisinde cumhuriyetçilerin çoğunluğu elde etmeleri küresel aklın dış politikadaki bu aksiyonunu kesebilir mi? Çok kolay değil. Bakın burada Amerikan içindeki başkanın bir takım faaliyetlerini şey yapabilir, engelleyebilir vesaire. Ama zaten hazırlık yapıldı.
Siz daha saldırganlaşacaklar diyorsunuz.
Evet, onu diyorum. Yani zaten
Katılır mısınız hocama?
Vallahi ben
gerçek hazırlık yapıldı yani. Hani bu noktada yığınaklamalar yapıldı.
Yapıldı.
Bakın Girit'ten Finlandiya'ya kadar yığınaklamalar yapıldı. Asker sayısı arttırıldı. Harcamalar, Avrupa ülkelerinin askeri harcamaları arttırıldı. Ukrayna'ya aslında hiç de öyle az değil, azımsanmayacak miktarlarda da yardımlar yapıldı. Hatta daha enteresan bir bilgi vereyim, ondan sonra sözümü nihayetlendireyim. Bakınız Rusya'nın aslında çok stratejik olarak Ukrayna'daki batılı güçlerle Batı'nın irtibatını kesmek için yaptığı altyapıya yönelik, özellikle iletişime yönelik saldırıları sonucu iletişimi yeniden kim sağladı?
Elon Musk sağladı Starlink uydularıyla. Yani devam etti. Şimdi bakarsanız aslında sivil, asker, bütün güç
Elon Musk'a da ABD müesses nizamı karşı ama beraber değiller. Bence konumlandırmada bir sorunumuz var.
yok. Yani bakın Starlink uydularının orada tutup da Amerikan ve İngiliz özel kuvvetlerinin iletişimini, ana üstleriyle iletişimini Starlink uyduları sağlıyorsa Elon Musk'a verilmiş bir talimat var demektir. Bu kadar basit.
Ben o kadar emin olamıyorum. Twitter'ı aldı adam, ortalığı ayağa kaldırıyorlar.
Ya.
Bence Elon Musk'la ABD müesses nizamı ne derseniz deyin.
Birkaç ilave yapayım mı?
Ben yani bilmiyorum ama farklı düşünüyoruz.
Hayır, ben şöyle düşünüyoruz.
Farklı
Yani burada taktik düşünmemek lazım. Yani Elon Musk'ı oraya getirenler, o kadar çok sermayeyi ona verenler, verdirenler ve önünü açanlar Elon Musk'ı da yalnız kontrolsüz bırakmazlar. Tabii ki bir takım çatışmalar gibi görünebilir ama sonuçta bakın benim söylediğim sabit bir olay.
Ne bileyim ABD'de.
Yani tahrip edilmiş Ukrayna altyapısının üzerinde İngiliz ve Amerikan özel kuvvetlerinin İngiltere ve Washington'la bağlantısını Elon Musk'ın Starlink uyduları sağladı.
Elon Musk işgal edildiğini düşünüyor Ukrayna'nın ve ben Ukrayna halkına destek veriyorum diyor. Şu anlamda söylüyorum. Söylemesi yani tabii ki ABD ile onlar da kullanıyorlardır ama farklı düşünüyoruz hocam o konuda.
Yok hayır efendim, bakın şöyle bir cümle daha söyleyeyim.
reklamları kesiyor.
Yani şimdi siz bir ticaret adamısınız. Amerika'da bir ticaret adamısınız. Ya ben bunu işte böyle düşünüyorum. O yüzden kesinlikle ötesi var.
Ama ondan ötesi olduğunu düşünüyorum. Yani bir aktör artık, şirketler artık dünyada, küresel dünyada devletler gibi bir aktör.
Ben de onu diyorum zaten.
Dolayısıyla iddiası olan bir kutup yani Elon Musk'ta. Ama demokratlar bu kadar yoğun bir şekilde Trump seçilmiş gibi Twitter'dan kaçıyorlar. Bütün Hollywood çok linç edilmiş durumda ABD'de Elon Musk şu an.
Bakın hocam. Yani bugün sermaye dediğimiz hadise küresel, hayır bakın onlar çok taktik meseleler.
Evet. Reklam alamıyor, şey yapamıyor.
Küresel sermaye elinde tutanlar bir, kendi içlerinde organizedir. Küresel sermayenin sahipleri kolektif hareket ederler. İki, bunları yöneten arkasında da ayrı bir ideolojik ve felsefi koda sahip bir güç vardır.
İşte o kodlarda yerine
Burada belki
Yani belki burada Elon Musk'ın taktik bir takım hamleleri farklı yorumlanabilir ama neticede küreselciler sistemini içerisinde her şey bu üçüncü küresel savaşa doğru, yani Rusya'nın dizayn edilmesinden sonra Çin'e yürünmesi noktasında bir aksiyonu 2 yıl içerisinde bize dikte ediyor.
oturmayanlar var diyorum ama. Görebiliriz diyorsun.
Bunun olup olmayacağını tabii göreceğiz ama hani planlar, şu anki küresel aklın planlarının bu şekilde olduğunu düşünüyoruz. İşte bu acaba değişim bunları yavaşlatabilir mi ya da durdurabilir mi? Eğer yavaşlatır, durdurur ve işte Kamala Harris'le başlayacak olan yeni süreç önlenebilirse o zaman şu anki gıda, enerji ve Ukrayna savaşının yarattığı krizlerin de bir anlamda en azından önüne geçilmiş olabilir. Yoksa bu durum Rusya'nın belki savaşı yaymasıyla sonuçlanabilecek çok daha vahim noktalara taşınabilir.
Evet hocam.
Evet, bilmiyorum. Önce <laughs>
Ekleme yapacaktın hocam.
Yani ben daha şöyle söyleyeyim, hani burada bir bloğun içerisinde hareket edenlerin de farklı çözüm önerileri ve farklı bakışlar olabilir. Burada belki geleceği görürken Trump gelsin gelmesin ya da Biden kalsın kalmasın. Neticede Amerikan müesses nizamının beklentileri var. Küresel şirketlerin de çıkarları var. Küresel şirketler her halükarda dünyaya da etkin olmak ve vergiden kaçmak, dünyanın ucuz alanlarında var olmak istiyorlar. Bu anlamda devletlerle şirketlerin çıkarları çatışıyor çoğu zaman. Devletler zaman zaman zapturapt almaya çalışıyor şirketleri. Zaman zaman fişlerini çekiyor. İnternet erişimlerini engelliyor büyük firmaların. Buna da tanık oluyoruz. Ama burada savaşın yayılması ve genişlemesi kimlerin işine geliyor, kimlerin işine gelmiyor. Burada çok blok olarak göremiyoruz Amerika'daki kitleleri.
Evet.
Vurgulamak istediğim şey buydu. Buyurun hocam.
Ben <laughs> estağfurullah. Şunu söyleyeceğim, birkaç şey ama Papa Francis'in söylediği çok güzel bir şey var. Ukrayna'yı ziyaret ettikten sonra bütün dünyaya hitap etti. Çünkü çok önemli bir Katolik merkez, dedi ki bütün dünya oturmuş bu filmi bir kovboy filmi gibi bakıyor. Aslında biz dünya savaşının içindeyiz. Önemli bir şey. Bunun altını çizmek istiyorum. İkincisi, tabii bu vekalet savaşı yeter ki, vekalet savaşı demeyeyim, düzeltiyorum. Vekalet düzeni efendim, çünkü çok rahat bir şekilde özellikle bütün şirketler bazında, çok uluslu şirketler bazında düşündüğünüz zaman, düşünün Amerika Birleşik Devletleri %55'in bir Lockheed Martin firmasını baştan aşağı bir düşünün. Yani bırakın savaş uçaklarını sadece, bütün dünya kargo uçaklarını vesaire, bütün hava yolları olmaz yani Lockheed Martin olmadığı zaman. Şunu söylememiz lazım. Savaş Ukrayna üniforması altında yürütülen bir savaş. Diyorlar ki silah bizden ama ölüm Ukraynalılardan. Bakın bunun altını çizerek büyük harflerle ifade etmek istiyorum. Yani hiç kimse bunun bir aslında bütün olay, yani yapılmaya çalışılan olay ve Amerika Birleşik Devletleri'nin uzakta kalınarak bunun bir NATO-Rusya Federasyonu savaşına evrilmesine çalışıyor.
Evet.
ABD çalışıyor.
İşte Stoltenberg'in zaten söylemek istediği şey bu.
Bilmiyorum, katılırsınız. Yani bu
Ben de onu vurgulamaya çalışıyorum yani.
savaşı Avrupa içerisinde ABD, ben hiç karışmayayım, benim silah sanayim çalışsın. Aynen Birinci Dünya Savaşı. Aynen Birinci Dünya Savaşı.
Avrupa ile Rusya birbirini yesin, tüketsin diyor yani.
1917 yılında girdi. Yani düşünün, 1917 yılında artık zorla dürterek girdiler. Yani onu söylüyorum. İkinci Dünya Savaşı'na gidiyorsunuz. 1942 Pearl Harbor olmasa gene Amerika Birleşik Devletleri silahlarımı satıyorum vesaire. Öyle gitti. Yani savaş başlamış 1939, 3 sene sonra giriyor.
Bakıyorsunuz bütün Amerika'da ben yıllarca arşivlerde çalıştım. Öyle belgeler var ki inanamazsınız. Yani iki tarafa da her türlü şeyi yapmış. Yani kapalı kapılar arkasında ifade etmek istiyorum. Tabii ki Kamala Harris meselesi Rishi Sunak'la birlikte ele alınması lazım. Rishi Sunak biliyorsunuz İngiltere'nin başına geldi. Değil mi? Başbakan olarak geldi. Şu anda sessizliğini muhafaza ediyor. Tabii böyle devam ederse, bir de topal ördek olursa iki tane Hindistanlı var. Ama unutulmasın, ben bir oylamada tekraren söylüyorum. Yani bir kere Çin Halk Cumhuriyeti ile Hindistan çekimser kaldılar. Yani bu Ukrayna Savaşı'nda Rusya'nın yanında tavır aldılar. Tabii bu S-400'leri almasının vesaire sebebi var. Yani dünya biraz evvel de söylediğim gibi, yani NATO ile, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün kafası NATO ile efendim bu 32 tane devleti bir araya getirip Rusya Federasyonu'nun karşısına dikmek. Ama Putin de bu işi de akıllı götürüyor.